Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün yine kolay, hızlı ilerleyen, çok şık görünen bir model yapacağız. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan haberdar olursunuz. Bu modelle hırka, yelek, bebek örgüleri ve tüm istediğiniz modelleri yapabilirsiniz. Hemen zaman kaybetmeden modelimizin yapım aşamasına geçiyorum. İpim Nako Elite Baby, ilmeklerim üç ve üçün katları artı iki ilmek, şişim üç buçuk numara. Ben modeli anlatabileceğim kadar ilmek yapıp biraz lastik yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Modelimin ön yüzü birinci sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Hemen bir tane ters ilmek örüyorum. İpimi karşı tarafa alıyorum. Hemen önümdeki iki ilmeğin arasına giriyorum. Oradan bir düz ilmek çıkarıyorum. Bir tane ilmek artırıyorum ve önümdeki ilmekle arkasındaki ilmeği birlikte şişimi batırıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum. Tekrar bir tane ters ilmek ördüm. Önümdeki iki ilmeğin arasına hemen gördüğünüz gibi direkt arasına battım. Bir tane düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım ve önümdeki ilmekle arkasındaki ilmeği ikisine birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkardım. Bir tane ters ilmek ördüm. Hemen ipi karşı tarafa alıp iki ilmeğin arasından girdim. Bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım. Hemen önümdeki ilmekle arkadaki ilmeği birlikte batıp bir tane düz ilmek çıkarıyorum ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Ön yüzdeyim ve birinci sıradayım arkadaşlar. Modelimin ikinci sırası arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ilmek örüyorum. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters ilmek örüyorum.
Ve ip kendimden taraftayken bir tane ilmeği örmeden sağ şişime geçiriyorum. İpi karşı tarafa alıp bir tane düz ilmek örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp iki tane ters ilmek örüyorum. İp kendimden taraftayken bir ilmek örmeden aldım ve yine bir tane düz ördüm. İki tane ters örüyorum. İlmek kendimden taraftayken bir ilmeği örmeden aldım. Tekrar yine bir düz ilmek ördüm. Bu ikinci sıramızı da bu şekilde örüyorum. İşimin ön yüzünde üçüncü sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden sağ şişime geçirdim. İki tane ilmeğimi düz örüyorum ve örmeden aldığım ilmeğimi arkadan getirip iki tane ilmeğin üzerinden atlatıp boyunlarına geçiriyorum. Tekrar bir tane ters ilmek örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi sağ şişime geçiriyorum. İki tane düz ilmeği örüyorum ve örmeden aldığım ilmeği öndeki iki ilmeğin boynundan geçiriyorum. Tekrar bir tane ters ilmek ördüm. Örmeden aldığım ilmeği aldım. İki tane düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği önündeki iki ilmeğin boynundan geçiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum.
İşimin dördüncü sırasındayım ve ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum, iki tane ters örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, iki tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum, iki tane ters ilmek örüyorum. Bu dördüncü sıra arka yüzde bu şekilde örerek tamamlıyorum. Şu anda modelimin ön yüzündeyim. Modelimizi kurduk zaten arkadaşlar. Bir tane ters örüyorum, iki tane düz örüyorum burada kenar ilmeğinden sonra. Bir ters, iki tane düz örüyorum. Bu şekilde ön yüzü de böyle yapıyorum. Burada e, diğer modeli kurana kadar bu sıraları istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben birkaç sıra yapacağım bu şekilde. Videoyu kesmeyeceğim. Acemi arkadaşlarımız için e, oynatmaya devam edeceğim. Ama e, anlatımını yapmayacağım. Diğer modeli kurmaya başlayıncaya kadar bu aradaki e, sıraları izleyerek yapabilirsiniz. İkinci modeli kurmaya geldiğimde anlatıma devam edeceğim. Zaten e, işlem birkaç sıra aynı. Önde de arkada da.
Şimdi ben birkaç sıra iki model arasında e, örgümü ördüm. Ben bu kadar mesafe kalmasını istedim. Şimdi ilk sırada yaptığımızın aynısını ikinci kez buraya kuruyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters ördüm. Önümdeki iki ilmeğin arasından batıp bir ilmek çıkardım düz. Bir tane arttırdım ve önümdekiyle yanındaki ilmeğe birlikte batıp bir ilmek çıkardım. Bir tane ters ilmek ördüm. İki ilmeğin arasından batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir arttırdım ve iki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir tane ters ördüm. İki ilmek arasından bir ilmek çıkardım. Bir arttırdım ve önümdeki iki ilmeği batarak bir tane düz ilmek çıkardım. Bu sırada da ikinci modeli bu şekilde kurmuş oluyorum. Buraya aynısını yapmaya devam ediyorum. Siz izlemeye devam edin arkadaşlar. Ben kamera arkasında biraz örüp geleceğim. Modeli eğer anladıysanız isterseniz geriye de alabilirsiniz. İsterseniz ileriye kadar sardırabilirsiniz. Kendi öğrendiğiniz duruma göre videoyu izleyebilirsiniz.
Modeli ikinci kez kurdum ve aynı şekilde ara örnekleri devam edebilirsiniz. Aradaki sıraları devam edin arkadaşlar. Hemen burayı da bir başlangıçta göstereyim. Arka yüzde. Model yeterince anlaşıldı diye düşünüyorum ve bu arayı devam edip bundan sonrasını devam edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay ilerleyen, çok güzel görünen şık bir model. Çok da hızlı ilerliyor. Eğer benimle birlikte ördüyseniz deneyimlerinizi yorumlar kısmına yazın lütfen. Ben mutlaka cevap veriyorum. Kanalımın daha çok kişiye ulaşabilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok mutlu olurum. Herkese kolay gelsin.